Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk videom olan Geometry Dash. Sinir eden bir oyun. Bilenler biliyor zaten. Zor da değil aslında. Ama zor bazı yerler. Biz birinci bölümden başlayalım. Ya yine neyse, şimdi başlıyorum. Oyunda konsantre olmamız gerekiyor. Müzikleri çok güzel bir oyunun ya. Şöyle olsun ses. Bakalım tek atabilecek miyiz? Önceden oynadım ben zaten. Bitirdim. Arkadaşlar konuşmuyorsam konsantre olmak için konuşmuyorumdur. O yüzden tıp gibi video izleyeceğiz. Tıp olacağız. Ya abi bakın işte konuştum, öldüm. Neyse bu sefer ölmeyeceğiz. İnşallah. Bakalım bu sefer yapabilecek miyim? İnşallah dayanabilirim. Ölmem yani. Şöyle alalım jetonumuzu da. Abi gözleriniz kamaşıyor ya orada kırmızıda. Cidden kamaşıyor. Neyse. Şimdi tıp oynayacağız. 1, 2, 3. Tıp.
Dedim ben tıp oynuyoruz diye. Susacağım. Yine tıp. Gözlerim kamaştı. Ve bitti. Birinci bölüm zaten kolay. Bakın 6 denemede geçtim. Kolay çünkü. Şimdi ikinciye geçelim. İkincide tam böyle bitirecekken diken çıktı habersiz. Ben de sanıyorum bitecek. Sonra öldüm. Hadi bakalım yapabilecek miyiz? 1, 2, 3 tıp. Kuralımız bu. Tıp oynuyoruz. Ay ay. Yine tıp oynuyoruz. Yine aynı yerde öldüm. Çıldıracağım. <coughs> Aynı yer. Deli olacağım. Ya abi neden erken atlıyorsun? Neden erken atlıyorsun?
Evet, geçebildik sonunda orayı. Neyse, konuşmuyorum ben. Erken atlıyorum ya. Ya bu erken atlama var ya, beni yedi bitirdi ya. Bak gözlerim kamaştı bak. Geçeceğim ya bu sefer. Öyle umut ediyorum yani. Burada çok ses cırdı. Ne dedim ben? Ya abi zıpladım zıpladım ya. O kadar <laughs> geldim. Ay, sinirden gülüyorum. Geçeceğiz geçeceğiz. Orada abi hep zıplıyorsunuz ya. Adamlar öyle bir şaşırtmaca koymuş ki hep zıpladığınız için her yerde de zıplıyorsunuz gibi geliyor. Sonra orada şık düşüyorsunuz. Ses de birden kesiliyor. Konuşmuyorum tıp. Tıp abi. Ya zıpla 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 ya. Her yerimi mosmor ettim ya bu oyun yüzünden.
Gözlerim kamaştı. Ya bak yine aynı yerde öldüm ya. Ya bu ne ya? Bu arada ben oradan sonra zıplamasam oyun bitiyor orada. Cidden oyun orada bitiyor. Ama buraya da geçelim. 1, 2, 3 tıp. Kuralımız. Tıp. Yine geldik mekana. Yasin. Geçtik mekanı Yasin. Sinir etti beni. Ben şu an baya baya sinir oldum. Bak abi yeter ya. Her yerimi mosmor ettim ya. Az da ölüyordum ha. Evet. Geri zekalılığım yüzünden öldüm. Cidden. Az önce tam bir geri zekalı gibiydi. Fazla uçtum. İltifat. Allah belasını versin. Allah bela okutuyor ya.
Ne oynuyorsun? İyi. Ne yapayım?
Yine öldük ya. Of of. Of. Öldük mü dedim az önce ya. Öldüm.
Evet, geçeceğim. Şu anda bayağı bir konsantre oldum. İnşallah geçeceğim. 1, 2, 3, tıp. Buradan sonrasında tıp abi. Ya <laughs> ya of ya. Of. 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 Abi az daha ölüyordum. Ölseydim herhalde çıldırırdım. Down, down. 1, 2, 3, tıp. Tıp kuralımız abi. Herkes kural koydu kanalıma. Ben de koyuyorum. Bu seride kuralımız tıp. Evet. Bitirdik. Sonunda. Sonunda bitirdik. Bitirdik. Yeter ya. 16 deneme nedir? 16 deneme nedir? Neyse arkadaşlar. 2 bölüm bitirdik. Bence 15 dakikada 2 bölüm iyi. Bu videonun bir seri olmasını istiyorsanız bu oyunun like atmayı unutmayın. Devamı gelir. Tabi sizin ilginize bağlı. Kendinize iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Çıkışımı yapamıyorum. Kendinize baya baya iyi bakın. Aynen bu. Kendinize baya baya iyi bakın. Görüşürüz. Evet, bitirişim bu. Şimdi yapıyorum. Kendinize baya baya iyi bakın. Hepinize görüşürüz.